<coughs> Sen dostlarım, ben Yasin. Bugün sizinle tekrardan Clash of Clans'tayız. Bugün Clash of Clans'ta klan, klan oyunlarından gelen ödülleri toparlayacağız. Ve bana gelmeyen ödüllerin şu anda harcamasını yapacağım. Yani gerçi ben bunu anlatıyorum da pek neyse boş ver, zaten videoyu görürsünüz. Bak mesela şu an burada ne var? Ödüller kısmında alamadığım şeyler var. Tamam böyle. İnşaat kitabı veya direkt altın runu gibi şeyler var. Bunlara harcayacağım genel olarak. Zaten şu an altınım hiç yok gördüğünüz gibi. Bunu birazcık şuradan direkt rünle basacağım. Bir de inşaat kitabı harcayacağım bir tane. O birazcık zorlayacak. Bu arada yapmaya çalışsam sezonu da yapacağım. Tabi bu video değil, bu video dışında yapacağım herhalde. Çünkü biraz zor bir tane görevleri var. Yani biraz duvar falan yapmak zor benim için birazcık. Yaparım ben ama sıkıntı yok ya. Tamam. Şimdi kanka. Bakalım şimdi ne alamıyoruz tam olarak. İnşaat kitabı ve altın rünü. Bak bunların tamam mı? Bunları almak için yapmam gerekiyor. Şimdi gel bakalım buraya. Hiç beklemeden altın ürünü kullanacağım. Çünkü almam gereken iki, iki veya üç tane de hesap var. Onları hemen bekletmeden şöyle yapalım. Şimdi depoyu tamamen bitirmek istiyorum. O yüzden direkt en mantıklı şey büyücü kulesi şu an benim için. Çok güzel ve mantıklı tane yatırım olacağını düşünüyorum. Basalım bir tane kanka büyücü kulesi. Bir tane daha basalım. Sonra belki buradan gelenlerle bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Alalım birazcık. Yetmezse sanırım alırım birazcık. Ee, ne basalım? Mantıklı bir şey yok ki burada tam olarak. Şimdi kanka. Buradan iki buçuk alsam. Buradan iki buçuk alsam. Yetiyor musun? Yetmiyorsun. Ee, ne yapacağız? Bir saniye bir hesap, hesap, hesap lazım. beş milyon sekiz, bu kaç istiyor? dokuz. Ordu var aslında. Saldırı yapsam bir tane gelir de yok. Ligimiz de yok. Tamam ya, bu videoluk şey olsun. Biz video dışı yapamam, sıkıntı yok. Şimdi kanka buradan bir tane büyücü kulesinin pek değmiyor ama beş güne bitireceğim. Çünkü daha uzun bir şey yok şu an köyde. Yapacak bir şey yok o yüzden. Evet, almam lazım. <clears throat> Bu arada bu arada birazcık göz çekemiyorum. Çünkü Clash of Clans'a giremiyorum yani. Birazcık yoğun bir tane tempom var şu anda. Sıkıntı yok herhalde benim için. Şimdi basalım kanka bunu, tamam mı? Basalım bunu. Pek değmiyor ama olsun. on üç seviye. Tamam, çok güzel. on üç seviye. Burada on bir milyon nedir ya? Tamam neyse. Şimdi sıra geldi en güzel kısımlardan birine. Klanını toplayacağız. Çok güzel. Şimdi kanka. yirmi taş alırım tamam buradan. Engel küreği elli taş çok güzel. Belki bir şey kullanırım ama. İşime yarayabilir. Buradan şu anlık bana tek lazım olan şey duvar yüzüğü mü yoksa diğeri mi? kırk taşı alayım ya, daha güzel olacak. İnşaat iksiri tabii ki de. Bak bura birazcık zor, bunu en son yapacağım. İnşaat kitabı alacağım buradan birazcık.
İki gün mü yoksa şey mi? Gerçi ben lafa fullendi ya birazcık. O yüzden bunu alabilirim diye düşünüyorum. Al gitsin ya, tamam. Bir tane de altın ürünü alıyoruz ve bu hesabı bitiriyoruz şu an. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bak. Laboratuvara baksanıza bir. Tokmak basıyorum. Tokmak. Dördüncü seviyeye. O kadar boş ki laboratuvar yani. Bu var, bunu basmak istemiyorum o kadar fazla. Çünkü çok gereksiz bir tane büyü. Ama illa basacağım, illa basacağım. Çünkü hala bayağı var geçmem böyle on dörde. Acaba engel kullanımını kullansam mı bak? Güzel olabilir diye düşünüyorum. Ördekçik. Tamam şimdi. Kullan ya, bir şey olmaz. En alt tarafı yetmiş beş taş. Gerçi doğru, yetmiş beş taş. elli kırık. Kalsın ya şimdilik, sonra alırım ben onları. <laughs> Tamam. Şimdi hangisine girelim bak. Şu Yasin üçte de Yasin ikide var. Bir Yasin üçü biz alalım bakalım ne varmış onun ne yokmuş bakalım bir. Ona göre harcama falan yaparız zaten sonra. Sıkıntı yok yani. Bunda hatırlamama göre altın ürün falan olması lazım. Yok, kitap varmış, tamam. Ya altın ürünümüz yok mu şu anda bizde hiç? He, altın ürün yok. Ganimet de yok. Ne basabilirim şu anda en mantıklı? Bomba kulesi. <laughs> Hangisi daha sürüyor? Bir gün. <clears throat> Bomba kulesi üç gün. Tamam, bomba kulesi basacağım. Hiç saldırı yapmak istiyorum. Direkt videoyu kapatıp yatacağım ben yine birazcık. Çünkü yorgunum ve biraz anime izleyeceğim. Biraz anime bağımlısı oldum bu aralar. Değmiyor ama basalım bari kitabını, hadi bakalım. Zaten bir tane kalmıştı. Abo gitti. Gitti gitti gitti. Tamam. Şimdi kanka. Toplayalım bakalım burayı yine. yirmi tane taş, elli elmas. Çok severim. Bir kırk taş daha alalım. İnşaatçı iksiri tabii ki de. Buna birazcık iki tane daha iyi olur burada diye düşünüyorum. Geçenkinden almıştım ama unuttum. <clears throat> Buradan altın ürünü alayım ilk başta. Sonra direkt inşaatçı kitabını alacağım. Acaba Yasin ikide vardı, onu unuttum ben. Yasin ikide. Neyse, bu da bitti. Abo doldu burası yine mis gibi. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? yedi seviye, sekiz seviye. Bu basılır herhalde. Bunu elle basarım, tamam. Bir şey yok ya burada da, tamam. Sıkıntı yok. Bu basabiliyor muyum? Hayır. Evet, basamıyorum. Bir saniye. Dön dön. Aa, almışım lan. Vay. Tamam. Şimdi kısa olsun video, daha iyi oluyor. Yasin ikiden de tabii ki de alalım bir tane şey. Ben kapağı ne yapacağım bu videoda acaba? Onu çok merak ediyorum. Şu an düşünmem lazım birazcık. Bunda neler varmış bakalım. Bunda hiçbir şey yok. Şimdi laboratuvar çalıştırabilir miyim? Çalıştıramam. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Evet, bayağı bir şey yok burada şu anda. Şimdi. Bu sefer direkt böyle alacağım. Hiç yapmayacağım valla. Çünkü bu daha mantıklı geliyor şu an bana yani. Duvar yüzüğü almam lazım mecburen. Çünkü kale yükselmek biraz çok, çok mantıksız. Biraz değil hatta. Çok mantıksız. Ödülümüzü aldık yine. Tamam. Şunu da alalım. on milyon tane şeyimiz var. Altın. Büyücü kulesi bas gitsin kanka bir tane. Havan basmam ben kanka. Onu bil yani sen. Okçu kulesi basarım iki tane. Tamam. Altın kaldı mı? Sanırım kalmadı. Evet, kalmamış. Güzel, onu da aldım. Bir şeye bakacağım bir saniye. Bunu aldım mı diye unuttum ben şu anda. Almadıysam alırım çünkü şu anda birazcık. Hem dakika uzar ya. <laughs> Biraz o da. Almamışım lan. Ne almışım. <laughs> Ama bunu unutmuşum evet. Bakalım bir. Burada da bir şeyler var evet. Sıkıntı yok. Buranın rengi çok güzel oldu ya. Tamam neyse. Kısa bir video olduğunu düşünüyorum. Çok güzeldi. Ne diyeyim şu anda. <clears throat> Evet, kapanış geliyor beyler. Hazır mısınız? <clears throat> Bir saniye. <clears throat> Hazırlamam lazım kendimi. Dostlarım benden bu, bu kadar. Kısa bir tane video oldu. Çok boş bir tane video oldu ama ne yapalım? Kronlar olduğu için böyle bir şey yaptık. Belki lig zamanında bir tane yeni video atabilirim. De güzel olabilir oldu. Kaç gün var şu an lige? dört gün var. Bunu saymazsak evet. Tamam, dört günü ayarlarız. Sıkıntı yok. Dostlarım şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Güzel bir kapanış olduğunu düşünüyorum ama olsun. Hadi görüşürüz.